Başlayalım. Beştepe'deki külliye olarak ifade edilen sarayda ağırlanan bir isim Ahmed Şara. Görüntüleri var arkadaşlar. Görüntüleri getirelim ekranlara. Şimdi Suriye Devlet Başkanı, geçici yönetimin Cumhurbaşkanı olarak ilan edildi. Culani'ydi adı, Ahmet El Şara oldu. Bir önceki yayınımızda konuşmuştuk. Ziyaretini Suudi Arabistan'a gerçekleştirdi ve ardından Türkiye'ye geldi geride bıraktığımız gün içerisinde. Sonrasında tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kameraların karşısına geçti. Orada söyledikleri önemliydi. Samimiyet içinde geçtiği ifade ediliyor. Güç birliğinden bahsedildi. Bilhassa Suriye'nin kuzeydoğusunu işgal altında tutan bölücü terör örgütü ve yandaşlarına karşı atılacak adımların konuşulduğu ifade edildi. Ama biz tabii bu görüşmenin bize anlatılanı değil, perde arkasını merak ediyoruz. Onu da bize Hüsnü Mahalli anlatacak. Ne dersiniz?
Yani isterseniz uçaktan başlayalım.
Özel uçak.
Daha önce Suudi Arabistan'a davet edilmişti biliyorsunuz. Suudiler ona küçük bir tane uçak gönderdi. Özel yani küçük bir kiralanan uçaklar var, böyle küçük uçaklar var. Prenslerin böyle hava basmak için.
Bir önceki gün göstermiştik o görüntüyü.
Evet, yani dolayısıyla oradan başlarsak Suudiler böyle bir muameleyi layık gördüler Ahmet Şara'ya. Türkiye Cumhuriyeti Başkanlık, Cumhurbaşkanlığı uçaklarından birisini, resmi uçaklarından birisini gönderdi.
Yok. O uçakların fotoğrafları var arkadaşlar. Onu da alalım mı ekranlara? Özel uçak fotoğrafları.
Şimdi bu tabii resmi uçağı göndermek çok fazla anlam içerebilir. Herkesin tabii bakış açısına bağlı bu yorum. Yani işte örneğin Arap sosyal medya hesaplarında ya da işte bazı köşe yazarlarında sabahleyin bugün gördüm. İşte Türkiye Cumhuriyeti diyor, Ahmet Şara'ya Türkiye'nin bir parçasıymış gibi davrandı. Yani Suriye Türkiye'nin bir parçasıymış gibi ve o Türkiye'nin bir parçası olan Suriye'nin başkanı tabii ki doğal olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı uçağıyla seyahat eder gibi yorumlar vardı. Şimdi birincisi bu. İkincisi hep şöyle kullanılıyor ya, işte geçici.
Arkadaşlar uçakta bir fotoğraf daha vardı. İpek'ten rica edelim. Onları da ara ara gösterelim İpek. Buyurunuz.
İkincisi de hani geçici cumhurbaşkanı, geçici cumhurbaşkanı tanımı kullanılıyor. Şimdi o geçici cumhurbaşkanı kendi ifadesiyle, Ahmet Şara'nın kendi ifadesiyle 5 yıl. Yani 4-5 yıl seçim yok dedi. İngiliz Ekonomist dergisine verdi röportajda 2 gün önce. Yani 5 yıl geçici, geçici, geçici deyip duracağız. Tabii bu 5 yıl 10 yıl olmazsa ya da 20 yıl olmazsa neyse bilmiyorum. Hep öyle olur zaten. Gelen geçici, gelen geçici olur ama hep kalıcı olur. Şimdi böyle oluyor nedense. Üçüncüsü tabii normalde hani ilk seyahatini buraya yapması gerekirdi. Çünkü hep söyleniyor. Zaten Trump'ın açıklamasında da var. İlk açıklama yani 15-20 gün önceki, yani Suriye'deki olup bitenlerin baş aktörü Erdoğan ya da Türkiye falan gibi bir şey söylemişti. Fakat Şara buna cesaret edemedi. Çünkü Suudi Arabistan sonuçta bir Arap ülkesi ve ikincisi kendisi 7 yaşına kadar Suudi Arabistan'da yaşadı. Ailesi oradaydı çünkü. Yani orada doğdu ve orada yaşadı. Suudi Arabistan'da yaşıyordu. Dolayısıyla tercihen Suudi Arabistan'a gideyim dedi. Hem böylece Suudi Arabistan gönlünü almış olurum diye düşündü. İkincisi Suudi Arabistan üzerinden bence Amerikalılara mesaj verdi. Yani bak senin en stratejik müttefiğin, bölgede en stratejik müttefiğin Suudi Arabistan. Dolayısıyla işte bak ben Suudi Arabistan'a gittim. Her ne kadar ilk misafir ettiği kişi Katar Emiri Temim oldu. Temim'le Suudi Arabistan Prensi arasında çok komik, enteresan bir rekabet var. Tarihten kaynaklanan bir rekabet var. Aşiretler arası bir rekabet daha doğrusu, hadi öyle diyelim. Yani olay biraz komik, biraz tiyatro, biraz ne bileyim eğlence açıdan bakılırsa daha hafif anlaşılabilir diye düşünüyorum. Çünkü zaten Trump dün akşam söyledi. Gideceğim dedi, işte sanıyorum önümüzdeki hafta Suudi Arabistan'a gidiyor. Çünkü Suudi Arabistan'a gitmek 1 trilyon dolar demektir. Gidecek, o 1 trilyon doları alacak, dönecek. Ondan sonra zaten dün Netanyahu ile yaptığı uzun bir sohbetten sonra bölgemizi daha doğrusu, hepimizi daha doğrusu perişan edeceğinin sinyallerini verdi.
Verdi.
Hepimize hayırlı olsun diyelim.
Şimdi bu arada tabii bu ziyaretin elbette perde arkası zaman içerisinde de ortaya çıkacak ama Anıtkabir'e de uğramadı bu arada. Culani mi dersiniz, El Şara mı dersiniz? Aslına bakarsanız <coughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önce işte Kral Selman başta olmak üzere pek çok misafirinin Anıtkabir'e uğramadığını gördük. Tabii resmi ziyaretler çerçevesinde tam tersi olması gerekiyordu ama nedir Atatürk'le dertleri Hüsnü Mahalli'ye, onu da soralım.
Yani zaten Atatürk'e uğraması, Anıtkabir'e uğraması zaten mümkün değil. Yani bu ideolojiye sahip olan bir kişinin gelip de zaten Suudi Arabistan'a gitti. Kral Prens'le daha doğrusu görüştükten sonra hemen Umre'ye gitti. Yani Umre görüntüleri var. Nedense bilmiyorum Türk medyasında yok. Hatta eşiyle birlikte, yani ilk defa eşi görüntülendi.
Kabe'nin kapısı açıldı.
Evet, yani oraya gitti.
Hatta eşiyle birlikte görüntülendiği anların o fotoğraf kareleri var arkadaşlar. Onu da gösterelim mi? O Kabe'de çekilen fotoğraflardan bahsediyorum. Buyurunuz.
Evet, orada işte yanındaki şu işte eşi, yanındaki eşi bu. Yani dolayısıyla böyle bir ikiliden geçmişi çok ne diyeyim radikal, en hafifini kullanayım. Radikal İslamcı geçmişi olan birisi olarak gelip de Anıtkabir'e gitmesini beklemek abesle iştigal olur. Öyle bir olasılık yok. Zaten hani Esad'ın sarayına hani ne diyelim çöktü diyelim. Yan tarafında, yani ofisin hemen yan tarafında bir mescit oluşturdu. Onu da dün akşam ilk defa gördüm. Bayağı ciddi bir şeriat uygulaması yönünde bayağı ciddi adımlar atılıyor şu anda Suriye'de. Nedense Türk medyasında, hatta Batı medyasında da kimse bunlarla ilgilenmiyor. Daha önce de söyledim. Yani askere yeni oluşturulan, yeni kurulan, <clears throat> yeni ne diyeyim kurgulanan Suriye ordusuna alınanlar, yeni alınanlar 3 haftalık şeriat eğitiminden geçirilecek ve dolayısıyla Suriye ordusu daha doğrusu Türk subaylarının, bu da çok enteresan, Türk subaylarının kuracağı ya da eğiteceği, yani dün zaten görüşmelerde vardı bu, kuracağı, eğiteceği Suriye ordusu, Türk subaylarının kuracağı Suriye ordusu da artık alınanlar, yeni alınanlar hep 3 hafta yanlış hatırlamıyorsam şeriat eğitiminden geçirilecek ve bu ordu eskiden vatanın ordusu diye geçerdi. Allah'ın ordusu diye tanımlanıyor artık Suriye'de. Ve zaten şeye bağlı, Colani'ye bağlı, yani Ahmet Şara'ya bağlı HTŞ, yani eski adıyla Nusra, eski adıyla KD militanları ki yaklaşık olarak 40 bin ve ona bağlı diğer grupların militanları yeni Suriye ordusunu oluşturacak. Zaten bunlar hepsi şeriatçı, radikal İslamcı, yani hala Birleşmiş Milletler'e göre, hala Amerika'ya göre, hala Avrupa Birliği'ne göre bunlar hepsi terörist. Yani Şara başta olmak üzere.
Türkiye'ye göre.
Türkiye kaldırıldı mı kaldırılmadı onu da bilmiyoruz. Yani Türkiye'ye göre de terörist tabii. 2017'de Cumhurbaşkanlığı'nın kararnamesiyle yanlış hatırlamıyorsam 31 Ağustos olması lazım. Ya 2007 ya 2018 HTŞ terör örgütü. Şimdi dolayısıyla bu da bir tiyatro. Yani düşünün şimdi yandaş medyada sabahleyin sen